Öncelikle kandilinizi tebrik ediyorum. Bugün Regaip Kandili mübarek olsun inşallah hepimize. Huzur getirsin, barış getirsin. Bütün insanlığa barış getirsin. Şehidimiz var biliyorsunuz. Cizre'de bir şehidimiz var. Ona Cenab-ı Hak'tan gani gani rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun, ailesinin başı sağ olsun. Onlar bizim şeref levhalarımız. Onları ila nihaye unutmayacağımızı her seferinde söylüyoruz ki bu vatanın hakiki sahipleri onlardır ve onların aileleridir. Dolayısıyla baş tacımızdır onlar. Ailelerine de burada saygı sunuyorum. <clears throat> Ve arkadaşlar hemen başlarken sizinle bir fotoğraf paylaşmak istiyorum. Allah aşkınıza şuna bir bakın. Şu ülkede yaşayan birisi olarak hepinizi biliyorum ki çok vatansever insanlarsınız. Eğer bu vatan olmazsa hiçbirimiz burada olamayız. Ne siz gazetecilik yapabilirsiniz ne de biz burada sizin karşınızda olabiliriz. Şöyle bir fotoğraf arkadaşlar. Ehli vicdan herkes bunu lütfen değerlendirsin. Şu parlamentoda vazife yapan bir milletvekilinin fotoğrafını gösteriyorum size. Nereden alınmış bu fotoğraf? Nereden arkadaşlar? İyi bakın. PKK'nın yayın organı bir televizyondan alınmış. Bunlar zaten CHP'li bir milletvekili. Her defasında bunu yapıyorlar. Hep çıkıyorlar televizyonlarına. PKK ile ya da HDP ile zaten paydaş durumdalar. Ama bu defa şu resmin altında içimizi yakan, içimizi efendim paramparça eden bir ifade var. Az önce bir şehitten bahsettim değil mi? Tarık Tarcan, yiğit bir kardeşimiz, evladımız toprağa düştü. Şimdi o toprağa düşerken altta şöyle bir ifade var. Bakın, CHP milletvekili burada basın toplantısı yapıyor ve altında aynen şu ifade geçiyor. Gerillalar Zap'ta işgalci Türk ordusuna yönelik eylem gerçekleştirdi. Bakar mısınız arkadaşlar? CHP milletvekili burada basın toplantısı yapıyor ya da programlarına çıkmış. İfade aynen böyle, alttaki ifade. Gerillalar Zap'ta işgalci Türk ordusuna karşı eylem yaptı. Kuvvetle muhtemel ki Tarık Tarcan şehidimizin imansızca yöneldikleri toprağa düştüğü hali anlatıyor bunlar. Ve orada bir CHP milletvekili arıza endam ediyor. Bu nasıl bir haldir arkadaşlar? Böyle bir rezalet olabilir mi? Atatürk'ün partisi bu. Arkadaşlar, milli birliği öne alan, millet diyen, önce millet diyen, önce beraberlik diyen, Kürdü Türk'ü, bütün bir milleti tek sayan Atatürk'ün partisinin milletvekilinin yaptığına bakın Allah aşkınıza.
Vicdanı olan herkesin eminim ki rahatsız olacağı bir resimdir. Bir fotoğraftır. Biz şehidimizi toprağa veriyoruz. Onların yaptıklarına bakın. Ve bunların ittifaklarının adına bakın. Millet İttifakı. Sözüm ona Millet İttifakı. Nerede millet arkadaşlar? Hani millet? Millet, milletin canı yere düşüyor, toprağa düşüyor. Bunlar neredeler? Bakın burada bir ifade daha var. Diyarbakır bir kimliğin kenti. Ne demek kardeşim ya? Diyarbakır bütün bir milletin kenti. Bu aslında Kürt düşmanlığıdır. Her seferinde söyledik. Vatanın her karışı Kürt'e aittir. Diyarbakır'a hapsedemezsiniz. Bu ayıp bir şey. Bu bölücülüktür. Bölücü dildir. Telin ediyorum. İçim yandığı için sizinle paylaşıyorum bunu. Böyle bir rezalet olamaz arkadaşlar. Bir taraftan yiğitlerimiz, gencecik evlatlarımız toprağa düşsün. Öbür tarafta da böylesine bir ihanet sergilensin. Yani kınarken bile aslında çok çok üzülüyorum. Ne kınaması yani bu kınanacak halden de çıkmıştır. Böyle bir şey olamaz. Sizinle paylaşıyorum. Allah aşkınıza bunu siz de hakkıyla değerlendirin. Böyle olmaz. Ve Millet İttifakı'nın paydaşı İyi Parti'ye sesleniyorum. HDP'yi üçüncü bir ittifak haline getirip aklınız sıra arkadan dolanma girişiminde bulunmanız kâr etmez. İşte CHP'nin hali de bu. Farkı yok. Al birini vur ötekine. Sadece kurgu yapıyorlar. Olmayan şeyleri varmış gibi gösteriyorlar. Gidiyorlar. Efendim CHP'liyi alıp şeye çıkarıyor, kürsüye çıkarıp nümayiş yaptırıyor, görüntü veriyor. Sanki millet böyle düşünüyormuş gibi bir görüntü veriyor. Hakikat böyle de değil. CHP'li gidiyor, efendim kendi başkanlarını alıyor, onlarla grup başkan vekili poz veriyor ki millet güya elektrik borçlarını, elektrik fiyatlarını efendim nümayiş ediyorlar da telin ediyorlar. Evet doğru, biz her seferinde söylüyoruz arkadaşlar. Biz şunu söylüyoruz bakın. Milletimiz en iyi şartlarda yaşamaya layıktır bu millet. En iyi şartlarda yaşamaya layıktır. Ve biz siyasetçiler bunu yapmak zorundayız. Bizim derdimiz milletimiz. Bu millet daha müreffeh şartlarda nasıl yaşar bunun gayretinde olacağız. Ama istismar etmeyeceğiz, yalan söylemeyeceğiz. Hakikati söyleyeceğiz, milletin derdini paylaşacağız. Böyle yapmıyorlar ya. Milletin derdi canı, canı. Bakın gencecik daha 20 yaşında evladımız gitti. Ama CHP'li ne yapıyor? Onların televizyonlarında arz-ı endam ediyor. Böyle şey olur mu? Buraya yönelik bakacağız. Bir büyük rezalettir bu yaşananlar.
Ve arkadaşlar bakın bir hak teslimi yapalım. Allah aşkınıza. Irak yönetimi, Kürt yönetimi sözcüsü Cotyar Adil diye bir isim. Aynen şunu söylüyor. Türk ordusunun sınır dışı efendim müdahalesine diyor ki PKK'nın bölgedeki yasa dışı varlığı nedeniyle gerçekleşmiş bir müdahaledir. Hak teslimi yapıyor bakın. Çünkü onlar biliyor, ucu onlara da değiyor bu zulmün. Ama bizim içeridekiler ne yapıyor? HDP ne yapıyor? Onların açıklaması var. Türk ordusunu kınıyor. Şurada politika yapıyorlar ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamentosunda siyaset yapanlar Türk ordusunu kınıyor. Ne yapmış Türk ordusu? Vatana kastedenlere yönelmiş. Türk ordusunun vazifesi bu değil mi arkadaşlar? Bu değil mi yani da bu millet rahat yaşasın diye düşmanları enterne etmek, bertaraf etmek Türk ordusunun vazifesi değil mi? Bunu kınamak ne demek ya? Şurada siyaset yapıyorlar ama bu vatanın, bu milletin ordusuna da sebt ediyorlar. Telin ediyoruz. Her seferinde, her seferinde telin ediyoruz. Şükür ki milletimiz feraset sahibi. Milletimiz biliyor. Özellikle arkadaşlar altın çizerek söylüyorum. Bakın burada kaç defa söyledim. Kürdü Türk'ü bu milletin her rengi çok güzel, çok özel, çok mübarek. Ve hele hele Kürtler şu PKK teröründen öylesine muzdaripler ki şu son yıllarda yaşanan onlara dönük yok edici, kahredici devletin yumruğunu en çok onlar beğeniyorlar. İçişleri Bakanımıza en çok onlardan yönelen efendim bir sevgi halesi var. Bir takdir şulesi var şu anda. Öyleyse arkadaşlar hepimizin, herkesin bu hali çok dikkatli izlemesi lazım. Kim ki ayrılıkçı dil kullanıyor bunları not etmek lazım. Ve bunların yanında durmamak lazım. Bunlarla arkadan dolanarak ya da böyle açıktan ittifak edenleri de kayda almak lazım. Böyle bir şey yok. Yani İYİ Partililere özellikle burada sesleniyorum. HDP ile beraber olmanız tabanda rahatsızlık oluşturdu. Efendim öbür taraftan yapalım. Hayır. Aha işte burada. Bu da CHP. Böyle bir şey olur mu ya? Her seferinde söylüyoruz. Bakın şu zor şartlarda insanlarımız bir gayret koyuyorlar, çalışıyorlar. Üretmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Vatana hizmet etmek için ne lazım geliyorsa onun gayretindeler. Ama öbür tarafta da bu gayretin karşısında yer alanların yanında durmak gibi alil bir hal var, düşük bir hal var.
Gayret demişken arkadaşlar ben Erzurum bağlamında da bir not düşmek istiyorum size. Erzurum'da çok özel turizmi ifade eden mekanlar var. Ara ara sizlerle paylaşıyorum. Her zemini çok özeldir, güzeldir. Tıpkı vatanımızın her tarafı, her karışı gibi. Ama bir yer var. Bakın Nevşehir'de biliyorsunuz peri bacaları var. Çok hakikaten özeldir, güzeldir. Binlerce, on binlerce, milyonlarca insanın yürek koyduğu yerdir orası. Ama bizim Narman diye bir ilçemiz var. Orada da peri bacaları var. Oraya da günde yüzlerce yerli yabancı turist geliyor. Ve oraya özel şeyler yaptık biz. Altyapılar geliştirdik. Özel binalar oluşturduk. Narman Belediye'mize teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizle beraber çok özel çalışmalar yapıldı. Vilayetin öncülüğünde bunlar yapıldı. Şunun altını çiziyorum. Onlarca insan çalışıyor orada ve ekonomimize katkı sağlıyor orası. Ciddi oranda yabancı turist geliyor ve oraya döviz bağlamında önemli bir katkıları oluyor, kayıtları oluyor. Öyleyse burada özellikle ben onlara teşekkür ediyorum. Oraya kim emek veriyorsa. Size de, sizin kanalınızla da bütün milletimize hususen burada bir çağrıda bulunuyorum. Fırsatınız olursa elbette ki Erzurum'a geldiğinizde dağda kaymaya gelin, kış turizminden istifade edin. Bizim yayla turizmi sizin için açıktır. Efendim termal turizmi Erzurum'un çok çok şahikadır, çok çok zirvededir. Ama Narman'a da uğrayın lütfen. Narman'daki peri bacalarının o tabiat harikası halini mutlaka görün. Ve orada arkadaşlar altını çizerek söylüyorum. Hakikaten insanın ruhuna öyle bir devşirme yapıyor ki pozitif enerji olarak. Gelenler mutlaka görürler. Gidenler, oraya gidenler. O yüzden efendim kaymak için gidenleri de şimdi Narman'a da bir ayak uğramalarını efendim salık veriyorum. Çünkü Narman'la Erzurum arası çok yakın. 45 dakikalık bir mesafe. Oraya da gidilsin diye not düşüyorum. Bu emeği verenlere tekraren teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve size de teşekkür ediyorum. Böyle benim için zaman ayırıyorsunuz. Efendim basın toplantılarımızı takip ediyorsunuz. Sual varsa alırım. Yoksa yok.
Efendim, o gösterdiğiniz fotoğrafta CHP'li vekilin ağzından çıkan cümleler mi? Ben orayı tam anlayamadığım için tekrar soruyorum. Yoksa o televizyon programı altyazıyı kendisi mi oluşturmuş? Onu
Televizyon programı altyazıyı kendisi oluşturmuş canım.
ha yani anladım.
Vekille ilgisi yok. Vekilin ifadesi şu. Vekilin ifadesi şu. Diyarbakır bir kimliğin kenti.
Anladım.
Diyarbakır arkadaşlar Türk kimliğinin kenti. Kürdü Türk'ü bütün bir millet Türk milletidir. Diyarbakır'da bir etnik kimliğe ait hal yoktur. Bütün bir millete aittir Diyarbakır. Tıpkı İstanbul gibi, tıpkı Sinop gibi, Muğla gibi.
Diyarbakır herkesin. Öyle olması lazım değil mi? Tıpkı Tekirdağ'ın herkesin olduğu gibi. Kürdü bir alana efendim hapsedeceksiniz. Sanki Kürt sever gibi yapıyormuş gibi görünecek. Oysa bunun adı Kürt düşmanlığıdır. Kürt bütün vatanın sahibidir. Çok açık söylüyorum. Her yerde altını çiziyorum. Çünkü Kürt, Türk milletinin çok esaslı, şerefli bir parçasıdır. Böyle istismarcılara da kanmayacak kadar asil insanlardır.
Bir de efendim, vaktiniz varsa eğer bu enflasyon rakamlarıyla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu?
Evet efendim, teşekkür ediyorum.
Üfe tüfe arasındaki bir makas var. Üreticiye yansıyacak bu da diyorlar.
Nereye yansıyacak dediniz?
Enflasyon rakamları açıklandı ya efendim bugün. %48.69 TÜFE, üFE'de %93.53 olarak açıkladı TÜİK. Şimdi arada bir makas var. Üretici de bu aradaki farkı tüketiciye yansıtacak. Yani enflasyon daha da yüksek gelecek, yüksek olacak vatandaşın enflasyonu. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu?
Bunu şöyle yapalım. Ben tabii o açıklanan rakamları bilmiyorum. Bir çalıştıktan sonra sizinle paylaşayım. Hay hay. Böyle ayaküstü oldu mu, ceffel kalem oldu mu olur ki yanıltıcı ifade kullanmış olurum. Onu çalıştıktan sonra konuşalım. Memnuniyetle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.